Sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya, yeni bir maça hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Kocaeli maçını izleyeceğiz. Ligde çalkantılı seyreden Beşiktaş bu maçta bence geçen maçta olduğu gibi iyi bir skorla kazanacaktır diye düşünüyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Hepinize iyi seyirler. Şimdi babamın yorumunu alalım, ardından maçımıza geçelim.
Bu haftanın son maçı Beşiktaş Kocaelispor maçı. Şimdi hani bir söz vardır, elin harmanı tez savrulur. Yorumculuk yaparken Sergen Hoca bazı hocalar hakkında, işte takımlar hakkında görüşlerini söylüyordu ama bazı şeylerin hiç de öyle kolay olmadığını Beşiktaş'ın başına geçince anladığını düşünüyorum. 2-3 maçlık bir serüvenden sonra Beşiktaş'taki dokunuşlarının artık etkisini özellikle de bu maçta göreceğimizi düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz. Evet, Beşiktaş golünü attı, evet.
Oho, gol. Golünü attı. <laughs>
Evet.
Golünü attı Rafa Silva'yla.
Bitiren isim oluyor.
Vallahi yorum alıyorken gol attı.
Beşiktaş öne geçiyor.
Helal olsun.
Rafa Silva.
Evet, sendeyiz babam.
Yani daha söylemeye, konuşmaya gerek yok, görüyorsunuz.
<laughs> Anlatmaya gerek yok ya.
Anlatmaya gerek yok. Abraham
Yanında Ture var. El Bilal Ture açtı ayağını.
Aa,
ama out'a
Oyun alanında
ayağından çok açtı Bilal Ture.
gitti.
tutamıyor. Kale vuruşu.
İyi maç olacağı benziyor bu maç.
Aynen öyle, heyecanlı maç olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın, biraz hastayım.
İki teknik adam. Ture oyun alanında tutmayı başardı.
Beşiktaş'ta muhteşem bir mücadele var.
El Bilal Ture çalım attı, bıraktı Orkun'a.
Muhteşem oynuyor ya.
Orkun tek top oynadı.
Oo.
Harika koşuyor Asek'ten.
Sol kanattan bir atak var.
İndi çizgiye. Ortayı da yaptı Cerny'e doğru.
Ortaya çevrildi.
Gelişine vurma düşüncesi yerde kaldı.
Vuramadı.
Oyun devam ediyor. El Bilal Ture çekti.
Bilal Ture. Bilal Ture vurdu, kaleci.
Vurdu, kaleciden döndü. İkinci pozisyon Elvedi.
İkinci pozisyon.
Onun şutu takım arkadaşına
Savunma.
Kendi adamına mı vurdu ne?
çarptı.
Aynen.
Jovanovic'in son hamlesi oyunu durdurdu hakem.
Neler oluyor?
Abi Serni vurabilseydi.
Arka arkaya fırsatlar buldu Beşiktaş Kocaelispor kalesinde.
Serni vuramadı ya.
Kaleci çıktı kalesinden,
Gol.
Korkarım ben.
ceza sahası dışında.
Aha!
Hakem oyunu devam ettirdi. Cerny dokundu ve gol.
Kalecinin büyük hatasını Serni değerlendirdi.
Evet. Deminkinde alkışlayamadık ama bu sefer.
Beşiktaş 2. Beşiktaş farkı 2'ye
Deminkinde
Anda
çıkarttı.
anlayamadı ki nasıl oldu gol yani bir anda.
Jovanovic'in sarı kart çıktı.
Burada ne oldu ben bilmiyorum. Niye durdular öyle. Kaleci ne yaptı?
Kalecinin çok büyük hatası var.
Bir uzun top. Hareketlenen Václav Černý, işte izleyelim. Orkun'un burada başlattığı atak.
Offside yok.
Ha.
Yükseklik kazandı top.
Offside yok.
Hemen ön alana koşu yaptı Václav Černý.
Offside yok.
Kaleci Jovanovic vurdu
Aa, kaleci
Kaleci çok çıktı
nefesini.
dışarıda eline dokun,
ileri.
Ceza sahası içinde
Eline de vurdu.
eline dokun.
He.
vurdu gol. Çerni dokunuyor.
Sarı kart o zaman.
Dışarıda hamle yaptı. Kaleci çok çıkmış ya.
Kaleciye kart vermedi mi?
Bence vermeli. Aynen, çıktı sarı kart.
Sarı kart yani.
Evet arkadaşlar, misafirimiz geldi. Efe, maç hakkında ne söylemek istersin? Maç 2-0 bu arada.
Şey ilk iki golü görmedim ama iki takıma başarılar diliyorum.
Oldu golleri Beşiktaş.
Teşekkürler paşa.
Bence iyi bir maç olacak. Hak eden kazansın.
Teşekkürler.
Roberto Lima. Tacı oynatmaya çalışan hakem Abraham.
Kocaeli az kişiyle yakalanabilirdi.
Pası iyi olmadı. Kendisi de memnun değil bu pastan ama Beşiktaşlı oyuncular topu oyunda tutmayı başardılar.
Kötü bir pas geldi Abraham'dan mı?
Ama Kocaelispor oyuna dengeyi getirdi.
Kaleci Jovanovic.
Evet.
Kocaelispor nereye geldim diye anlayamadan 2 gol yedi Beşiktaş.
Sirota.
İki tane attı Beşiktaş ama Kocaeli şimdi şimdi
Şov buluştu topla.
Bakalım maç bundan sonra başlıyor.
oyuna dahil. Çerni'den Rafa'ya.
Rafa Silva yerden gönderdi Václav Cerny.
Rafa'dan tekrar Cerny'ye.
Nefis bir çalım attı. İkinci hareketi denedi.
Önüne aldı.
Kapattı önü, sıyrılamadı
Savunma.
Ahmet abi, Çerni'nin golünde kaleci nasıl elinden sektirdi ki?
rakibinden. Bruno Petkovic.
Kaleci çıktı
Vurmadı mı?
Bruno Petkovic yerde kalıyor.
Aslında ama vursa kırmızı kart olurdu.
Serbest vuruş.
Aynen.
He.
Yani eğer engellese kırmızı kart olurdu.
Thiago Calvo.
Neresiyle vurdu, kafasıyla?
Araya
Elinle de vurdu ama
Elinle vurdu ama yine attı Cerny'nin önüne.
payı sıkıştı. İkili mücadelede.
yani fazla şey yapmadı.
Aynen.
Eğer o topu gol olmayacak şekilde yaparsa kırmızı kart olacak.
Ya o zaman kırmızı kart yiyordu.
Evet, kırmızı kart bir kere olmuş da hakemi şöyle şey
Biraz daha geriden
Aynen.
yapmıştı,
Gol
kullanılmasını istedi hakem
şaşırtmıştı.
olunca sarı kart olurdu yani.
bu serbest vuruşun.
Peki bir şey diyeceğim. Gol olmasaydı yine sarı mıydı o?
Yok. Gol olmasa kırmızı olurdu.
Muharrem Cinan.
Kırmızıydı değil mi yine?
Evet, kırmızı.
Sirota.
Evet. Ndidi, Çerni.
Gökhan katıldı hata. Onun önüne pas. Gökhan ortayı yaptı.
Gökhan kesti. Out.
Dönmek istedi. İkili mücadelede ayakta kaldı yine.
Çerni'den Abraham'a güzel bir pas geldi.
Abraham bıraktı Cerny'ye.
Abraham tekrar Çerni'ye döndü.
Sekti topu Silva indiremedi.
Çerni içeriye dönerken savunma müdahale etti.
Son anda müdahale Siro. Dripling'e taşıdı Orkun.
Jurasek'ten Orkun'a muhteşem bir ara pas.
Sağda Cerny istiyor. Baktı oraya. Kendisi kaleyi düşündü Orkun ama müdahaleyi yapan Şov, yerde kalan Şov.
Orkun ne yaptın?
Serbest vuruşu kullanacak Kocaelispor.
O nasıl?
Orkun zamanında pas atmalıydı ya.
Ha.
El Bilal Toure önüne çok güzel aldı ya.
Vuruşu harika Siroti aldı topu önüne.
Tık işte.
El Bilal Toure. Abraham'ı bekledi.
İçeriye çevirdi.
Ortayı yaptı ona doğru. Abraham dokundu.
Abraham ne yapıyorsun?
Bırak.
Aha.
Abraham döndü, vurdu.
Aha.
Penaltı.
Top sekti, uzaklaştıran Şov.
Yok. Suratına vurdu.
El oynama iddiası var Beşiktaşlıların. Oyun devam ediyor.
Ya Abraham yani. Ha nasıl bir pas ya?
Bekleyin dedi maçın hakemi pozisyonun ardından.
Aslında bacaklarını açsaydı bıraksaydı arkaya var ya.
He, o da olabilirdi. Ya da güzel bir indirseydi Cerny'ye.
Bakalım belki penaltı
Ben suratına vurdu gördüm ya.
ama tam.
Suratına
Dönerek vuruş.
Yok,
vurdu bak.
Seken top.
yüzüne vurmuş. He.
Aynen.
Pas koştu oraya, aldı önüne.
Tayfur'dan Rivas'a güzel bir pas geldi.
Mert çıktı kalesinden Rivas. Yerden bıraktı Muharrem'e, gelmeden Ndidi.
Kocaeli'nin ilk güzel atağıydı. Şimdi Kocaeli kendi yarı sahasına kadar geri döndü.
Topun üzerinden Şuraya aldı, yine yaptı ortayı yine üzerine doğru Tayfur.
Kocaelispor serbest vuruşu kullandı. İçeriye orta geldi.
Top sekti.
Rövaşata!
Rövaşata direğin yanından
Oo.
Oo, çok güzel.
dışarı gitti.
Direğin yanından gitti.
Güzel. Zaten Kocaelispor'da ayağına top yakışan bir adam var.
Kocaelispor Bruno Petkovic de gole çok yaklaştı
Bu da Petkovic.
Röveşata ile çok güzel.
işte.
Yani Thomas Abraham alana kadar Beşiktaş Petkovic alsa bence daha faydalı olur.
Ceza sahası içine giren top. Direğin hemen
Direğin yanından geçmiş ya. Orkun.
ortasına gönderdi. Abraham vuramadı.
Oy, Abraham yine vuramadı.
Rigoberto Rivas.
Ben bu Abraham'ın futbolcu olduğunu yani araştırılmasını istiyorum.
Yükseklik kazandı top Rivas. Gökhan'la birlikte koştu.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Beşiktaş oyuna hızlı başladı. Tabii Kocaeli'nin defansının ve kalecisinin yaptığı hatayla 2 gol buldu. Sonrasında Kocaeli oyuna dahil oldu. Son dakikalarda Kocaeli biraz daha pozisyon bulmaya çalıştı ama Tam bitiremedi. Valla güzel maç oluyor. Ben zevkli yani. Seyir zevki yüksek. İkinci yarı bakalım nelerle karşılaşacağız. İki takıma da başarılar diliyorum.
Beşiktaş 2 gol buldu ama Kocaelispor 2-0 ilk yarıda mağlup olmasına rağmen oyunu bırakmıyor. İkinci yarıya bakacağız.
Bence iyi bir maç oldu. Çok zevkli ve çok heyecanlı bir maç olmadı. İkinci yarı daha heyecanlı bir maç bekliyorum.
Kocaelispor maça ısınamadan Beşiktaş'ın golleri geldi. Bunda Kocaelispor'un kalecisinin ve defansının büyük hataları vardı. Kocaelispor'un kalecisinin kırmızı kart görme ihtimali bile vardı yani aslında. 2-0'dan sonra oyuna biraz denge geldi. Ama Kocaelispor'da ayağına top yakışan bir tane adam var. Bruno Petkovic. Biraz da herhalde eskiden kalma bir hesabı var Tayfur Bingöl'ün. İki tane oyuncu var Kocaelispor'da mücadele etmeye çalışan. Ben şunu da diyorum Beşiktaşlılara. Tammy Abraham mı, Bruno Petkovic mi? Beşiktaşlılar bunu da iyi bir düşünsün. Bence Petkovic Beşiktaş'ta olsaydı çok daha farklı olurdu. İkinci yarı izleyip göreceğiz. İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Döndü topa. Tayfur Bingöl.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Tayfur pozisyonu. Şimdi Rafa Rivas tek top
Kocaelispor'un hata var.
Ne yaptın?
oynadı geçmedi.
Arda vuracağım bak.
İlkinde vuracak.
Geç geçti.
Kocaelispor.
Abi bu Abraham futbolcu değil.
Tayfur.
Vallahi yani aldığı tüm topları ezdi.
Toptan önce bıraktı.
Onu şuna.
Kocaeli'nin şu anda süper
He, babayı
Dijksteel yaklaştı yanına.
baskısı var.
Araya giren Rafa Silva.
Evet, benim maşallah dediğim pas hatası yaptı.
Anlaşamadılar. Pas arasını yaptı.
Ha bu oyunculara var ya kırbaçlamak lazım.
Ture ona gelmeden kazandı topu.
Beşiktaş'tan bir pas hatası geldi. Bitmedi pozisyon.
Dijksteel. Keita. Şut pozisyonu. Şut.
Vurdu ve gol.
Gol.
Keita vurdu.
Kaleci nasıl yedin abi?
Tayfur sevinmiyor.
Bingöl.
Mert'in eline de vurdu hem de ha.
Ama Kocaeli golü çok istedi Ahmet.
yani.
Evet.
Bak çok güzel bir cümle oldu
Mücadele
Eski takımına
anne.
etti.
karşı attı golü
Aynen öyle.
Evet.
Tayfur Bingöl.
Kocaeli golü
Mücadele etti ve
Golün ardından sevinmedi.
kendisi çağırdı yani.
Evet.
evet.
Açı aradı.
Kocaeli'nin ikinci hata.
Kontrol etti. Sırtı dönük. Rivas. 3 Beşiktaşlı sardı etrafını.
Şimdi hata yedin.
Topu kaybetti.
Gökhan'da kaldı.
Hata yedin. Sana yumruk lazım.
Çerni.
Beşiktaş'ın anlamsız bir paniği var yani, bilmiyorum.
Çerni'den pas.
Evet evet.
Abraham.
Beşiktaş'ın o ilk 10 dakikadaki 15 dakikadaki baskısı yani
Arlet solda.
Eline sağlık yenge.
Orkun'un,
Arlet çıkmıştı
Afiyet olsun.
Rafa Silva'nın şeyleri bitti yani ne olduysa.
Tayfur'dan pas gitti. Keita. Pozisyonu şimdi Orkun. Rafa Silva gidiyor baskıya.
Bir şeyi yok yani, oyun düzeni yok Beşiktaş'ın.
Tarkan.
İkinci yarı
Hep böyle doğaçlama oynuyor yani Beşiktaş.
tabii Kocaeli oyun kontrolü Kocaeli'nde yani.
Şov.
Beşiktaş hata var.
Ha.
Cerny ile geldi.
Kerem, Gökhan oynayamadı aradan. Orkun, Rafa Silva. Rafa Silva'dan Orkun çapraz çıktı Kocaelispor.
Rafa Silva'dan top kaybı geldi. Kocaeli için hızlı çıkma şansı.
Dijksteel. Dijksteel süratini kullandı.
Sağından attı, solundan geçti.
Geçti Jurasek. Rafa Silva'nı takip etti. Dijksteel sağından attı Rafa Silva.
Uuu,
Kart, kart,
Kart.
sarı kart.
kart.
Sarı kartı versin.
Kart. Rafa'ya kart lazım. Bir Beşiktaş hatağı var.
Çerni çekti soluna, kaleye baktı.
Çerni ile.
Nefis bir pas verdi.
Oy.
Çerni ama offside
Şut ve
Olsun.
yoksa offside'dır o.
gol!
Offside, offside.
Jota Silva topu ağlara gönderdi ama
Offside.
Offside'dır aynen.
offside. Bayrak kalktı Offside. Silva çıktı iki oyuncu arasından bir çalım daha denedi
Şimdi Rafa Silva ile çıkıyor Beşiktaş.
Ne yaptın dayı?
ama izin vermiyor Joe.
Rafa Silva ikinci adamı geçemedi.
Daha fazla topu taşıması.
Kocaeli daha ne olduğunu anlamadım ki.
Kocaeli hücum hattında zayıf Kocaeli. Savunma iyi, fena değil ama
Bitiricilik yok değil mi?
Yine Silva atak vurdu sağ kanat.
gol yollarında çok da başarılı değil yani.
Tayfur.
Evet.
Rivas'a.
Tayfun.
Mesela Tayfur'dan hatalı bir pas.
Riva'dan Jurasek. İndir. Çerni nefis bir pas verdi.
Of.
Geri.
Of, çok
Çerni
Ay.
Lan
güzel pas.
içeri.
Lan
En
geri çıkar.
orta.
arkada Jurasek. Jurasek gönderdi.
Jurasek lan, kaleci helal olsun.
Oh my God.
Silva'dan kaleci Jovanovic.
Kaleci çok güzel tuttu.
Tek fırsatta gole izin vermedi Jovanovic.
Beşiktaş'ın atağını kaleci tek başına sırtladı.
Şimdi Tayfur.
Karşıladı. Şimdi bir Kocaeli atağı var.
Boravovic, Rigoberto Rivas. Eksik yakalandı Beşiktaş.
Allah Allah.
Şov.
Evet, Beşiktaş az kişiyle yakalandı.
Sol kanatta boşluk.
Sol kanattan
Joe buluştu topla.
Ne oldu?
Joe kaleye baktı.
Joe vurdu.
Şut üstten dışarıya.
Üstten out.
Aynı dakika içinde.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Sirota son anda topa dokunmuş ve korneri kullanacak Beşiktaş.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Beşiktaş korneri kullandı.
Ayto ortaya yaptı direğe doğru. Bir kafa direkten döndü.
Of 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 of.
Sonrasında kaleci.
Oha.
Yardımcı hakem ortaya koştu. Golü verdi maçın hakemi.
Gol mü?
Gol.
Gol gol içeriden
Beşiktaş 3. golü buluyor.
Ama kaleci var ya, nasıl habile atladı lan, neler
çevirdi, gördüm.
Bir daha göster de alkışlayalım.
yapıyor ya.
Ben bir şey anlamadım.
<laughs> Beşiktaş'a 3. golü hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Burada
Ama kaleciye
Ama ben skoru bilmiştim 2-1.
orta ortaya koşuyor.
Yani olmadı.
1-3-1 dememiş miydi?
Jota Silva
dedim. Bu arada kaleciye yazık oldu ama çok güzel kurtarış.
Kaleci gerçekten vallahi helal olsun adama.
uzak köşeyi tercih etti. Golü üstten Beşiktaş
Adamına çarpmış.
Maç bitti arkadaşlar.
3.
Ben direkt yorumumu söyleyeyim. Beşiktaş hızlı başladı. 2 gol buldu ilk yarıda dediğimiz gibi. Sonra ikinci yarıya Kocaeli daha yırtıcı başladı. Beşiktaş istediği oyunu ikinci yarı oturtamadı, kuramadı. Son dakikalara doğru yalan yok. İki takım da muhteşem mücadele etti. Sergen Hoca'nın yaptığı değişikliklerde oyuna katkı sağlayan çok isim olmadı açıkçası. Beşiktaş tabii ki bu skordan gayet memnun. Hayırlı olsun 3 puanları. Kocaeli'ye de tebrik ediyorum gerçekten Kocaeli'yi de. İyi maç oldu son dakikalara doğru özellikle. İki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
İyi bir maç oldu. İkinci yarı Ahmet abimin dediği gibi Kocaelispor oyuna yırtıcı başladı.
<laughs>
Gol de buldu. Beşiktaş'a 3 puan hayırlı olsun. 3 golle 3 puan. İnşallah önündeki bu iki takım da önlerindeki maçlarda daha iyi olurlar. Hadi hayırlısı bakalım.
<laughs> Teşekkürler.
Ben şöyle demek istiyorum. İlk yarıda Beşiktaş, daha doğrusu hem Beşiktaş hem de Kocaelispor bastırdı. İlk yarıda 2-0 Beşiktaş öndeydi. Sonra Tayfur'un 50. dakikada attığı golle farkı 1'e indirdi Kocaelispor ama 90+3'te Gole defans müdahale edemediği için 3-1 Beşiktaş yendi. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Beşiktaş soyunma odasına ilk yarı 2-0 önde gitmesine rağmen ikinci yarıda ilk yarıdaki oyunundan eser yoktu yani. Kocaelispor daha hevesli, daha atak, daha iştahlı oyuna başladı. Bunun akabinde golü de buldu. Yani maç berabere de bitebilirdi. Yalnız Kocaelispor'un zaten forvette Petkovic'ten başka çok bir alternatifi yoktu. Yani çok da bir gücü de yoktu yani. Sonuçta 3 puan. Bundan sonraki müsabakalarda Beşiktaş'a ve Kocaelispor'a başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu izleyip beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone olup yandaki zil simgesinden bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma katılarak bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.